Aziz dostlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, her kim bana salat ve selam getirirse, yani Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed derse, o insanın annesinin ismiyle birlikte bana arz edilir anında. Felanca kişi, felanca ya Resulallah şu an sana selat ve selam getirdi diye. Şimdi bugün şöyle bir düşünün. Yeşil kubbeyi o Medine-i Münevvere'de, kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde, ebedi istirahatgahında bir düşünün, manen bu gece milyonlarca, trilyonlarca, keşke gözlerimiz, yani dünya gözümüz değil, gönül gözümüz, kalp gözümüz açık olsa da onu bir temaşa etsek. Bu gece dünyanın bin bir ülkesinden, bin bir türlü insanın her türlü gönül imbiğinden süzülerek kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'a tabiri caizse salat ve selamlar yağacak. Hatm-i şerifler yağacak, fatihalarla salavatlar yağacak. Onların içerisinde de İnşallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Sümbül Efendi'de İstanbul'un manevi atmosferinin yaşandığı, İstanbul'un fethinden sonra kurulmuş ilk halveti dergahından, ilk halveti tekkesinden günahsız genç yavrularımızın aminleri arasında kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ı hep birlikte selamlayacağız, selavatlaşacağız. Tabiri caizse Efendimizle irtibatımızı güçlendirmemize bir vesile olacak bu gece ve kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etti. Fakat acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim iç dünyamızda, bizim ailemizde, bizim yaşantımızda, bizim ticaretimize ne zaman teşrif edecek, onun muhasebesini yapacağız. Yoksa camide bugün mevlid kandilidir. Kandili en güzel ilahilerle, en güzel salavatlarla getirip buradan dağılmak yok aziz dostlar. Bu gece asıl şuna karar vermemiz lazım. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıyla yaşantımızı birleştirmeye var mıyız? Onun getirmiş olduğu düsturlar, prensiplerle bizim hayatımızdaki prensiplerimizi örtüştüre, örtüştürmeye kararlı mıyız? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugünden sonra bizim hayatımızın gündeminde kaçıncı sırada olacak, ona karar vereceğiz.
İsmail Lütfi Çakan hocamız var. Allah selametlik versin. Efendimizle ilgili birçok eserleri vardır. Hocamızı geçen bir ziyarete gittiğimizde hocam şu misali verdi, çok enfes bir şey. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiğimizi her fırsatta ve her noktada zikrederiz. Ya Resulallah, seni canımızdan daha fazla severiz dediğimiz, yoluna adadığımız kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bir gün evimizin kapısı çalıverse, kapı çalındığı zaman içeriden kim o desek, kapının ardındaki kişi ben senin her şeyinden daha fazla sevdiğim Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ım, senin evine bugün teşrif etmeye geldim, kabul edersen dediği zaman, kendi iç dünyamızda iyi düşünelim aziz dostlar. Acaba bu soru karşısında Ya Resulallah, yıllardır, aylardır hep bu anı beklemiştim. Bir gün evime teşrif edeceksin diye hep düşünmüştüm. Bunun düşüyle hep yatıp kalkmıştım diyerek heyecan ve hararetle evin kapısına mı sarılırız? Yoksa Ya Resulallah, çok özür diliyorum. İki dakika kapının önünde bekleteceğim. Şu evin içerisindeki televizyon kanalımı, evladımın başını, evimin içerisindeki yaşantımı bir çeki düzen vereyim, bir düzelteyim. Ondan sonra kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'a buyur ya Resulallah diyeceğim. Acaba veya bunu iş yerimize olarak iş yerimize kodlayalım aziz dostlar. Veya normal hayatımızdaki prensiplerimize bunu kodlayabiliriz. Ama kısacası kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğumunu idrak ettiğimiz şu gecede en fazla muhasebesini yapmamız gereken sorunun cevabı, her bir eylemimizde ve hareketimizin altına acaba Efendimiz imzasını veya mührünü koyar mı? Bunun muhasebesini yapmamız lazım. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam evladımızın üniversite seçimini yaptığımız takdirde ya Resulallah falanca üniversitenin falanca bölümünü seçiyorum, bunun altına mührünüzü, imzanızı atar mısınız?
Ailemde şöyle şekilde yaşıyorum. Bu yaşantımı onaylar mısınız? Ben ticaret yapıyorum veya eğitimciyim veya falanca yerde hizmet ediyorum. Yapmış olduğum bu eylemin altına imza atar mısın ya Resulallah sorusunun cevabını kendi iç dünyamızda ve vicdanımızdaki muhasebesini yapmamız lazım. Yoksa bu gece buradaki enfes Kur'an ziyafetini dinleriz. Sevaplara nail oluruz. Fakat hayatımıza, sokağımıza, yaşantımıza, apartmanımıza hiçbir şey, ondan bir şey taşımadıktan sonra kendimizi kandırmaktan başka bir şey yapmayız. Önemli olan aziz dostlar, ondan hayatımızda bir şeyler taşıyabilmek.